Bugün günlerden pazartesi, saatlerimiz on bir buçuk civarında. Şu an Kanda bölgesindeyiz, istasyonun oradayız. Gerçi istasyonun çıkışını çekmeyi unuttum size ama ileride görüyorsunuzdur muhtemelen. Saat tam yine öğle arasına denk geldiği için etrafta çok fazla böyle e, takım elbiseli abimiz, ablamız var. Bir de pazartesi sendrom olduğundan dolayı bir tık yorucu olabiliyor aslında bu kalabalık. Herkes çünkü öğle arasına çıkıp yemek falan yediğinden dolayı gereksiz bir insan topluluğunun içerisindeyiz şu an. Bir de bazen ben böyle kamerayı sağa sola çekiyorum, çeviriyorum, gösteriyorum ya bir şeyleri. Millet de orada sanki bir şey varmış gibi kafasını döndürüp bakıyor abi. Bir şey yok oğlum, halbuki yolda ne varsa onu çekiyoruz yani. Yine bir inşaata geldik, olmazsa olmazı. Acayip toz var bu arada. Oğlum yıkayın şurayı, bu nedir ya? Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Feridun ve yine Japonya'nın, Tokyo'nun ara yollarında, sokaklarında, caddelerinde, mahallelerinde gezip dolaşıyorken sizlere bilgiler verdiğim, bilgilenmeye çalıştığım, bilgilendirdiğim ve güzel güzel keşfedip eğlenceli, kaliteli vakit geçirmeye çalıştığımız bir videoya daha hoş geldiniz. Keyifler nasıl, nasıl gidiyor son zamanlarda hayatlarınızda? Umarım her şey güzel ve olumlu yönde ilerliyordur arkadaşlar. Öyle olmasa bile umarım güzel güzel şeyler sizleri bekliyordur. Daha sessiz sakin bir ara sokağa yola gelebildik bu arada. Az önce çok fazla kalabalık vardı. Bir de benim amacım buradan zaten daha böyle sakin yerlere gidebilmek, video çekebilmek ama giriş kısmında hep böyle bir istasyon çevresinde olduğumuzdan dolayı bir tık kalabalık insan grubuyla uğraşmak durumunda kalabiliyoruz maalesef. Bu arada sonunda Japonya'daki bahar tatili bitmiş oldu arkadaşlar. Resmi olarak bugünle birlikte iki haftalık bahar tatili bitti. Biz de artık rahata erebiliriz işletme iş yeri olarak. Çünkü inanılmaz kalabalıktı. Yani muhtemelen işletme kurulduğundan beri ilk defa bu kadar çok müşteri geldi. Bahar tatili döneminde cidden çok yorucuydu. İnanılmaz e, <laughs> gereksiz fazla ve yoğun çalışmaktan dolayı bir tık yoruldum. E, suratımdan anlayabiliyor musunuz bilmiyorum ama bu kadar çok yaklaşınca da çaktırmayın. <laughs> Bu tarz dönemleri, zamanları atlatınca böyle bir tarz rahatlama geliyor. Zaten senin en yoğun olduğumuz dönemleri bahar tatili. Bir de burada altın hafta dediğimiz Golden Week muhabbeti var. Ondan sonra yaz tatili geliyor. Senenin bizim gerçekten içimizden geçen üç dönemi var abi. Onun dışında yine aşağı yukarı böyle yağmurlu olduğu zaman, kapalı olduğu zaman havalar falan bir tık yorulabiliyoruz ama o dönemler dışında çok böyle aşırı bir yoğunluk olmuyor. Ama yine de hafta sonları falan böyle yağmurlu kapalı olduğu zamanlarda insanların dışarıda eğlenip vakit geçirebilecek yerler bulamamasından dolayı bizim işletmemize gelme durumları da olabiliyor tabii ki. Oğlum her yer takım elbiseli adam dolu ya. Şirket bölgesine mi geldik? Ne yaptık biz anasını satayım ya? Bu arada beni çok fazla gördünüz. Artık sizlere yolları, sokakları göstereyim, çekeyim diyeceğim de şuradan ara yoldan bir karşıya doğru geçelim bakalım. Genelde çok yüksek binalar, ofisler vesaireler var. Site tarzı Apartman yapısı çok fazla. Böyle eski nostaljik Japonya ara sokakları vibe'ı pek alamıyoruz maalesef. Şehirler değiştirilmeye başlandı artık. İstasyon çevreleri, eski püskü binalar, yıkıntılar vesaire derken artık kullanılmayan, içinde insan olmayan yerleri falan. Ya mesela şu bina çok eski görünüyor ya, bu mesela istasyon yakınında olsaydı ve şehir geri dönüşüme girmiş olsaydı yıkılıp muhtemelen yerine çok yüksek binalar, apartmanlar falan yapılırdı ki Tokyo'da artık gerçekten insanların yaşayabileceği yer sıkıntısı problemi artmaya başladığından dolayı son zamanlarda bir tık böyle yavaş yavaş değiştirmeye başladılar. Ki bizim videolardan da görmüşsünüzdür. Belli başlı şehirler geldi zaten hani gerçekten insan yok. Artık insanlar Tokyo'nun merkezine, göbeğini, Tokyo'nun göbeğinin de göbeğine toplanmaya başladıkları için onun dışındaki böyle kırsal bölgelerde çok fazla insan göremiyor, aktiflik bulamıyorsunuz artık. Gerçi benim açımdan çok sıkıntı değil. Ben pasif seviyorum ama <laughs> neyse. Kalabalığın içinden çıktım abi. Vallahi her yer takım elbiseli agamız dolu. Bir tık yordu ya. Bundan sonra hangi saatte nereye gideceğimi kararlaştırıp gideyim de abi. Ondan sonra uğraşıyoruz vallahi ya. İleride bir aga var bak. Orada millete şey dağıtıyor, menü falan dağıtıyor. Müşteri gelsin işletmeye diye. Genelde işletme içerisinde müşteri olmadığı zaman çok yapılan bir uygulama bu. Gerçi Türkiye'de de var herhalde dışarıdan böyle işletmenin önünde müşteri çağırma, çekme muhabbet. Çok güzel bir işletmeye denk geldik. Dış kaplama komple böyle tahtadan gibi görünüyor ama hangi element acaba? Bu arada artık Tokyo'da Sakura döneminin sonuna geliyoruz. Burada böyle güzel mis gibi sonuna kadar, köküne kadar açmış bir ağaç var. Bundan sonra artık zaten yapraklar yerde dolduğu gibi dökülmeye başlayacak arkadaşlar. Biraz daha böyle sessiz sakin bir ara sokağa girebilirsek çok güzel olacak. Yoksa yani bu sokaklar bana girecek artık. Şöyle size şehrin bu kalabalık şirketler, apartmanlar, büyük büyük kocaman binaların olduğu kısımları da göstereyim de. Burada kameraya bir güncelleme yükledim. Ondan sonra sanki görüntü daha mı geniş açıyla yansımaya başladı bilmiyorum ama ben öyle hissediyorum. Düzenli olarak videoları izleyen arkadaşlar bir aşağıda yorumlarda yeşillendirirlerse sevinirim. Buradan sola geçelim olmazsa biz diyeceğim de ara yoldan sola geçmek de ne kadar mantıklı şimdi. Araba gelirse eziliriz bir de. Şimdi ben böyle yerlerde video çekerek yürüyorum, geziyorum ya. <laughs> Acaba beni görüp sinirlenen agalar oluyor mudur? Ulan bir öğlen yemek yemeye çıktık. Kamerayı eline almış Allah'ın yabancısı bizi burada uğraştırıyor diye. Yok yok, çok dert etmesinler ya. Kimseye sıkıntı, dert, problem verme gibi bir niyetimiz yok. Abla da Vietnam yemekleri satıyormuş bak. Müşteri çağırıyor orada. Yok abla sağ ol, teşekkür ederim. Bir tık daha sakinleştik galiba ya. Ha? Arkadaşlar daha sessiz <laughs> sakin bir yer derken karşılaştığımız manzara. Yine her videoda olduğu gibi e, güzel rastlantılardan birisine daha denk geldik. Tapınağa geldik, tapınmaya. Sessiz olun da çok fazla e, saygısızlık olmasın abi. Kültür sonuçta bu. Aa, birisi yere şemsiyesinin kılıfını düşürmüş. Bu arada bazen videolarda görüyorum ben böyle yerlere geldiğim zaman işte o gittiğiniz yer tapınak değil, oralar sunak, lütfen sunakları tapınak demeyelim diye e, beni düzelten arkadaşlar oluyor. Teşekkür ediyorum onlara bu arada. Öpüyorum, çok güzel insanlarsınız. Mutluluk, Bu arada videonun ana konusuna girmeden önce sizlere güzel bir duyuru, bildiri geçmek yapmak istiyorum arkadaşlar. Kesin değil henüz ama bu senenin Mayıs ayının sonu yahut Haziran aylarının başı ortası gibi Japonya'nın güneyine doğru gideceğim. Sırt çantamla yaklaşık olarak bir sekiz dokuz günlük tatil planlıyorum. Hiroşima ve Okayama bölgeleri etrafında gezip dolaşacağız. Aşağı yukarı dört ya da beş şehir görmeyi düşünüyorum. Onunla ilgili olarak her gün video çekip kanala her gün yükler miyim bilmiyorum ama muhtemelen beş günde bir yüklerim diye düşünüyorum. Ben de hayatımda ilk defa e, sırt çantamı alıp bir gezgin gibi Japonya'yı bu sene artık gelişimizin sekizinci, gerçi biraz daha zaman geçerse dokuzuncu senesinde Japonya'yı gezmeye başlayabileceğim. Senelik iznim on sekiz gün benim. Onun aşağı yukarı on gününü falan kullanıp bu sene böyle güzel güzel gezip görmek istiyorum. Ayrıyeten turistik bölgelere, mekanlara, yerlere, bilinen alanlara değil, daha çok böyle kırsaldır, küçük şehirlerdir, kasabalardır gibi yerleri gezip görüp sizlere videoda anlatmayı, göstermeyi, ne bileyim deneyimlemeye çalışacağım. O yüzden içim içime sığmıyor bir tık. Henüz planları yapmadım. Nereye gideceğim, ne yapacağım, ne edeceğim gibi bir şey. Rota aşağı yukarı belli ama iznimi ne zaman alırım, ne zaman orada olurum gibi durumları henüz netleştirmedim kendi içerimde. Çünkü biraz alışveriş de yapmam lazım. Sırt çantası, kıyafetleri vesaire derken ecük e, yorucu ama eğlenceli olacak bir serüvene daha başlayacağım inş. Bir de çok seviyormuşum. İşi gücü bırakıp ondan sonra Japonya'da gezmeye başlıyormuşum. <laughs> Onu nah yaparsın Feridun çünkü senin ödemen gereken otuz beş yıllık bir ev kredisi var. Nah. Gerçi zengin olup evi bir şekilde satın alsam çalışmama gerek kalmaz herhalde ama yine ufak tefek part time iş yapardım herhalde ya. Bu arada benim açımdan da ilk defa böyle bir macera olacağı için açıkçası gerçekten çok heyecanlanıyorum bununla ilgili olarak. İçim içime sığmıyor. Umarım e, senelik izin almamda herhangi bir problem olmaz. Çünkü işletmenin yoğun olduğu zamanlarda falan böyle hayır olmaz gidemezsin gibi durumlar olabiliyor ki yerime benim müdür yardımcısının bakması lazım. <laughs> Müdür olarak on gün boyunca tatile gidiyorum ben, ne yaparsanız yapın diyemiyorsun maalesef. Aga sen nasıl müdürsün diye düşünülebiliyor, söylenebiliyor bazen. Japonya'daki bu iş ahlakının mı artık prensibinin mi kötü yanlarından birkaçı da diyebiliriz bunun için. Biz buradan sola gidelim abi çünkü yavaştan video konusuna başlayacağım. Gideceğimiz az önceki taraf ana yola çıkıyordu. Abla da kameranın diğer tarafına bakıyor. Aynen abla, kamerayı kendime çekmişim, video çekiyorum. Senin yüzün de yansır kameraya. Aynen. <laughs> Sakura çiçeklerinin, ağaçlarının açtığı bir parkın yakınındayız şu an. Gerçi parka girip video çekimi yapmak da ne kadar mantıklı. Çoluk çocuk varsa bir de garip grup suratımıza bakarlar ama neyse biz yoldan devam edelim. Ayrıyetten şu yokuşu çıktıktan sonra da ben sizlere ana konudan bahsetmeye çalışacağım arkadaşlar. Ayrıca bugünün konusunu, videosunu uzun süredir hazırlamak istiyordum ki bilmiyorum Türkiye'deki arkadaşlar bu konuyla ilgili ne kadar meraklılar, ilgi duyuyorlar ama belli bir yaşın üstündeki kesimin bu konuyla ilgili gerçekten merakı olduğunu, hatta belli başlı internet topluluklarında, forumlarında falan bu konuyla ilgili olarak ciddi ciddi konuşulduğunu görmüştüm. Onunla ilgili olarak internet üzerinde herhangi bir video, detaylı açıklama vesaire bir şey bulamadığımdan dolayı ben de bir e, tatlı şu araştırma yapıp sizlere güzel bir içerikle geldim bugün. Bugün sizlere Barış Manço'nun neden Japonya'ya geldiğini, işte burada neden bir konser verdiğini, başından geçenleri, maceraları falan filan anlatacağım. Ayrıca söylediği kadar Japonlar gerçekten Barış Manço'yu tanıyor mu, e, seviyorlar mı? Onunla ilgili birkaç yorumum da olacak konuyla ilgili ama önce isterseniz biz e, genel geçer, görülen bilinen aşağı yukarı insanların aklından geçen bilgilerden bahsedelim ve e, yavaştan videomuza başlayalım arkadaşlar. Ayrıca kanalın içeriklerini, videoları beğeniyorsanız bir beğeni göndermeyi, kanalı takip etmeyi ve etrafınızda Etrafınızdaki insanlarla paylaşmayı unutmayın. Çünkü sizin yorumlarınız, beğenileriniz bana motivasyon oluyor arkadaşlar. on dokuzuncu yüzyılın sonlarına uzanan Türk-Japon dostluğu Ertuğrul Fırkateyni'nin bin sekiz yüz doksanda Japonya açıklarında batmasıyla başlıyor diyebiliriz aslında. Bu kazadan sağ kurtulan denizcilere Japon halkının gösterdiği duyarlılık Türk toplumunda büyük bir minnettarlık uyandırıyor. Böylece iki ülke arasında sıcak bir bağ oluşup kültürel alışverişin zemini de hazırlanmış oluyor. Ertuğrul Fırkateyni'nin batma olayı Japonya'da Türkiye'ye karşı sempatiyi artırırken Türkiye'de de Japonlara karşı farklı bir saygı ortamı oluşturuyor ki bu iki toplum arasında da var zaten. Hani Japonya ile Türk toplumu birbirine çok benzeyen yanlarından birisi diye düşünüyorum. Minnettarlık ve saygı, ne bileyim sana karşı yapılan herhangi iyi bir şeyi kat be kat arttırıp da karşıdaki insana, sana iyilik yapan kişiye geri verme, geri yansıtma olayı bizim toplumumuzda da vardı diyeyim daha doğrusu. Ben şu an bilmiyorum Türkiye'deki net güncel durum nedir ama <laughs> siz artık yine yorumlarda yazarsınız arkadaşlar. Hava bir bozdu ya bu arada. Umarım zortlamayız. Neyse. Bir de yirminci yüzyıl boyunca çeşitli diplomatik temaslar ve törenler bu duygusal bağı da sağlamlaştırıyor. Özellikle bin dokuz yüz doksan birde dostluğun yüzüncü yıl dönümü kutlamalarında Barış Manço gibi isimlerin Japonya'ya davet edilmesi iki halk arasındaki kültürel etkileşimi de olumlu yönde etkiliyor. Ayrıca Barış Manço Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde tanınan bir müzisyen olarak bin dokuz yüz doksan birde Japonya'ya geliyor. Ki bu olay Tokyo'daki Soka Üniversitesi'nde gerçekleştirdiği konserle insanları bir araya getirip o dönemin genç ve orta yaşlı insanlar arasında gerçekten çok büyük bir sevgi ve saygı silsilesiyle Japonya'da Barış Manço'yu insanlar bağrına basıyorlar. Çünkü çok farklı bir tip karakter olduğu için, çok canlı bir kişiliğe sahip olduğundan dolayı insanlar hani bu kadar dışa dönük bir kişinin gelip de insanların önünde Japonca konuşuyor, Türkçe konser veriyor, şarkılar söylüyor ve bu kadar kendini ön plana çıkarıyor olmasını gerçekten olumlu ve etkileyici buluyorlar. Tabii ki bu konserde binlerce Japon Türkiye'den gelen bu sanatçıyı neşeli şarkılarını dinlemek için konser alanını dolduruyorlar. Çünkü Barış Manço'nun kıyafetlerinden sahne enerjisine kadar sergilediği ve renkli, ayrıyetten dinamik tarz seyircileri inanılmaz bir şekilde etkiliyor. Gül pembe, domates, biber, patlıcan gibi parçaları hep bir ağızdan eşlik eden Japonlar ellerindeki Türk bayraklarıyla ona sevgi gösterisinde bulunuyorlar. İlk konserin başarısı Barış Manço'nun Japonya'daki diğer şehirlerde sahne almasını sağlıyor. Ama hava çok bozmaya başladı ya. Yalvarırım yağmur yağmasın ne olursun. Bir de şu olay var. Barış Manço'nun Japonya'da sahneye taşıdığı repertuar Türk halkı müziğinin modern rock ögeleriyle harmanlıyordu. Yani hem rock hem işte türkü hem Türk musikisi vesaire gibi böyle belli başlı müzik türlerinin karışımı gerçekten Japonların şu ana kadar duymadığı, dinlemediği bir müzik tarzı tiniyi ortaya koyduğundan dolayı insanlar garip bir şekilde ilgi gösterdiler bu olaya. Bağlama, davul gibi enstrümanların canlı performanslarda ön planda olması Japonlar için hem ilgi çekici hem de farklı bir dinleti anlamına geliyordu. Konserler yalnızca müzik değil, aynı zamanda kültürel diyalog alanına da dönüşü diyebiliriz aslında. Çünkü zaman zaman türkülerden örnekler sunan Barış Manço aralarda Türkiye-Japonya kardeşliğini vurgulayan anekdotlar da paylaşıyordu ki bunları Japonca ve Türkçe olarak anlatıyor olması Barış Manço'nun benim de gerçekten en çok saygı duyduğum yanlarından birisi. Barış abimiz gittiği her ülkenin birkaç kelimesini, cümlesini, O ülkenin dilini, kültürünü öğrenip ona saygı duymayı, göstermeyi ne kadar önemli bir şey olduğunu bizlere anlatabilen yegane insanlardan birisi. Şu an günümüzde yani Barış Manço gibi bir kişiyle karşılaşmak ne kadar imkansız. Hani gelin siz düşünün. Günümüzdeki sanatçılara bir dönüp bakalım da hangisinden ne kadar acaba motivasyon ya da böyle kendi hayatımızda bir rol model alabileceğimiz bir kişi var. <laughs> İsterseniz bir düşünün günümüzdeki sanatçılardan. Neyse. Tabi bu Japonya'daki konserlerdeki sohbetler Japon izleyicilerinin de Türkiye'ye dair bilgilerini artırıyor. Bu Barış Manço'nun yaptığı enerji dolu şovlar iki kültürün de buluşması açısından unutulmaz dakikalar yarattı. Çünkü Barış Manço'nun Japonya'da oluşturduğu Türk, Türk insan profili gerçekten inanılmaz bir pozitif bakış açısıyla sonlanıyor arkadaşlar. Ulan acaba gerçekten bütün Türkler de böyle mi diye insanlar bir tık merak edip Türkiye'yi, işte Türk kültürünü, Türkçeyi falan araştırıp, Türk yemeklerini araştırıp o andan itibaren Japonya'daki bu Türk, Türkiye, Türk yemekleri muhabbetleri gerçekten alıp başını gidiyor diyebiliriz. Ayrıca Barış Manço'nun Japonya'daki başarısının arkasında sahnede Japonca ifadeler kullanarak seyirciye seslenmesi ve özellikle affet beni'yi Japonca söylemesi gibi jestler de yatıyordu. Barış abim ya, vallahi bu tarz konuları anlatıp böyle ondan bahsettikçe tüylerim diken diken oluyor, gözlerim doluyor abi. Hani bir insanın ülkesi için, kendisi için, vatanı, milleti için bu tarz güzel şeyler yapıyor olması en azından konserlerde bile gerçekten insanın gurur duyulası bir kişilik karakter olduğunu tekrar <laughs> gözler önüne sürüyor. Bilmiyorum abi ya, bir daha Barış Manço gibi bir insan görür müyüz? Hiç sanmıyorum ama ki döneminde de Barış Manço gibi insan çok fazla yoktu galiba. Toplasan kaç kişi vardı o tarz insanlara, etrafındakilere sevgili, saygılı bir Türk sanatçı motifi ama bilemiyorum ya. Düşündükçe üzülmeden edemiyor insan valla. Yine kalabalığın içine geldik ya. Neyse. <laughs> Burada Japon kültürü renkli ve sembolik ögelere değer verdiği için onun sahne kostümlerini de ayrıca beğeniyordu. Çünkü çok fazla detay vardı. Yabancı bir sanatçının dil ve kültüre saygı göstermesi Japon toplumunda büyük sempati uyandırdı. Bir de bin dokuz yüz doksan bir yılındaki dostluk kutlamaları çerçevesinde farklı sanat dallarından isimler Japonya'da yer alıyor. Ki Barış Manço konserlerde bu toplantının, işte etkinliklerin en önemli yönlerinden, yanlarından birisi oluyor. Kimi zaman Japon müzisyenler onunla birlikte sahnede doğaçlama performanslar sergileyip Türk ve Japon ezgilerinin birleşmesi adına birlikte hareket edip böyle güzel güzel e, konser alanında etkileşim kurup eğlenebiliyorlardı abi. Çok güzel. Göz önüne getirince, düşününce bile böyle çok tuhaf oluyorsun o anları, sahneleri ya. Düşünsene hiç aynı dili konuşmayan, aynı kültürden olmayan iki insanın bir araya gelip böyle ne bileyim başkalarının diğerlerinin şarkılarıyla dans ediyor, ona etki tepki veriyor olması çok garip yani harbiden. Günümüzde pek göremeyeceğimiz tarzda şeyler bunlar. Bir de böyle konserler sadece popüler müzik şovları değil, aynı zamanda kültür köprülerinde kurulduğu önemli sahnelere dönüşüyor. İnsanlar hem Türk hem Japon sanatçılar birlikte dinleme coşkusuyla etkinlik çıkışında uzun süre bu deneyimi konuştu ve televizyonlarda da bayağı Japonya gündeminde de oldukça fazla haber oldu diyebiliriz aslında. Bir de Barış Manço'nun Japonya'da konser kayıtları bin dokuz yüz doksan beş yılında Barış Manço Live in Japan adıyla bir albümde toplanıyor. Bu albüm seyircilerin tepkisini, sanatçının sahne enerjisini ve konserlerin genel atmosferini kayıt altına alıyor. Japon müzik pazarında büyük ilgi gören albüm Barış Manço'nun oradaki başarısını tesadüf olmadığını da gösteriyor bizlere. Ayrıca albümün kitapçığında sanatçının Japonya'da geçirdiği zamanla ilgili notlarına yer veriliyor ki bu sayede dinleyiciler sahnede duyamadıkları bazı düşünceleri okuma fırsatı da bulabiliyorlar ki Japonlar bu tarz şeylere çok önem verir. Yabancıların kendi ülkeleri, şehirleri, mahalleleri, yedikleri yemekler, kültürle ilgili yaptığı yorumları çok merak eder, kafaya takarlar ki sadece Japonlara özgü bir şey değil bu ama hani konumuz Barış Manço ve Japonya olduğu için bu tarz konulardan bahsetmek de önemli diye düşünüyorum.
Bir de şöyle bir şey var tabii. Barış Manço'nun Japonya'ya gitmesi sadece bir dizi konser olmaktan öte anlamlar da taşıyor. Hem Türk hem de Japonya toplumu için. Çünkü Japonlar Anadolu folk ögelerini pop rock tarzında duyunca hem şaşırıp hem de keyif alıyorlar. Onların alışılageldiği bir müzik türü değil çünkü bu. Bu durumda basında geniş yer buluyor. Gazeteler Barış Manço'nun Türkiye'den sıcak dostluk mesajları getirdiğini ve ülkeler arasındaki diyaloğu pekiştirdiğinde yazıp anlatabiliyorlar. Barış Manço konserleri Barış Manço sayesinde birçok Japon gerçekten Türkiye'ye ilgi duyuyor, seyahat etme fikrine sıcak bakmaya, hatta bazıları Türkçe kelimeler öğrenmeye başlıyor. Ki o zamanlar zaten Japonya'da bu e, döner kebap, işte restoran, Türk yemekleri gibi şeylerin patlak verdiği dönemlerin başlangıcına denk geliyor arkadaşlar. Konserler müzikle sınırlı kalmayıp ticari ve kültürel ilişkileri de olumlu etkiliyor tabii ki. Bu Barış Manço'nun sahne verdiği coşku kadar Japonların kültürel çeşitlere gösterdiği ilgiyi de ortaya koyup yine iki ülke, iki kültür arasında çok güzel bir bağ oluşturdu diyebiliriz. Ve Barış Manço bin dokuz yüz doksan dokuz yılında hayatını kaybettikten sonra Japonya'daki hayranları onun anılarını çevrim içi forumlarda yaşatmaya devam ettiler. Bazıları Türkiye'yi ziyaret ederek Barış Manço Müzesi'ne gidip fotoğraflar paylaşıp deneyimlerini anlattığı bilgiler de var. Ayrıca Affet Beni'nin Japonca versiyonu o konserlerde canlı dinlemiş olanlar bu anıları geleceğe taşıdı diyebiliriz. Ama günümüz toplumunda çok fazla böyle Barış Manço ve Japonlarla alakalı bilgi olarak bilgi bulamıyorsunuz internette. Ama günümüzden bahsedecek demurcak olursak hani Barış Manço ve Japonya ikilisini bir araya getirip de bunu Japonlara sorduğumuz zaman ya da merak edip araştırdığımız zaman çok fazla bilen insan olduğunu düşünmüyorum. Çünkü günümüz gençlerinde hani Barış Manço'nun Japonya'ya geldiğini ki Barış Manço'nun kim olduğunu bilmeyen insan sayısı hani onda on falandır. O dönemi bunu deneyimlemiş, görmüş insanlar konserlere gitmiş ya da hasbelkader bir şekilde haberlerde, televizyonlarda görmüş kişiler belki hala tanıyor, hatırlıyor olabilirler ama günümüz gençleri Barış Manço ile ilgili hiçbir şey bilmiyorlar desek yanlış olmaz. Özellikle araştırmıyorlarsa tabii. Bu arada konu aldı başını gitti ama çok güzel bir tapınak sunak girişine denk geldik arkadaşlar. Şu görüntünün güzelliğine bakar mısınız ya? Harika görünmüyor mu abi? Tam ben şimdi buranın videosunu çekiyorken yandan taksi geldi. Önüme durmaya çalışıyor abi benim. Harika babuş, aynen. Gel gir getüme gel arkama gir. Son olarak konuyu toparlayacak olursam Barış Manço Japonya'da popüler bir sanatçı olmanın ötesinde gerçekten kültürler arasındaki samimiyetin somut örneği olarak da insanlığı, Türkleri ya da Japonya'yı temsil etti desek yanlış olmaz galiba. Çünkü gerçekten Barış Manço'nun doğal mizacı, Japoncayı kısmen kullanması ve Türk müziğini açık yürekliyle tanıtması Japon seyircide çok güçlü bir karşılık buluyor ve insanlar gerçekten Barış Manço'yu kalbine, gönlüne, bağrına bastı diyebiliriz bu konuyla ilgili olarak. Konserler çok kültürlü ve dostluğun gerçek manada hissedildiği ortamlar haline geldi. Hani bir konserden çok böyle gerçekten kültürlerin kucaklaşması desek de <laughs> yalan söylemiş olmayız galiba. Valla bilmiyorum, bana bu konuyla ilgili çok fazla soru soruluyordu arkadaşlar. İşte Japonlar Barış Manço'yu tanıyor mu? Japonlar gerçekten Barış Manço'yu seviyor mu falan diye merak eden insanlar oluyordu. YouTube yorumlarında, canlı yayınlarda falan görüyordum. Gerçi şu an Türk gençlerinde bile Barış Manço'yu tanıyan, bilen, eden insan sayısı kaçtır, kim bilir ne çeşit insanlardır bilmiyorum ama seksenlerin sonlarına doğru, doksanların başlarına doğmuş olan insanların Barış Manço'yu Türk ya da Japon olmaksızın tanıyor, biliyor olması gerektiğini de düşünüyorum ben. Çünkü Gerçekten Türk toplumunda, Türk müziğinde, Türk kültüründe Barış Manço gibi bir insan bir daha gelir mi, denk gelir miyiz, rastlaşır mıyız bilmiyorum ama iyi ki onun gibi bir insana sahip olmuşuz abi. Vallahi gerçekten gözlerim doluyor şimdi. Ağlamak da istemiyorum insanlar için ama çok tuhaf bir hissiyat ya. Böyle bir ne bileyim değere sahip olmak arkadaşlar. O yüzden gerçekten elimizde olanların kıymetini, değerini bilmemiz lazım diye düşünüyorum. Yani bu senin toplumunda sahip olduğun bir kültür, değer olabilir, ailenden birisi olabilir, sahip olduğun bir şey olabilir, ne bileyim sevgi, mutluluk olabilir, sağlık olabilir. Bu tarz böyle elimizde olan şeylerin kıymetini bilip gelecek nesillere taşımamızın ne kadar önemli olduğunu tekrar tekrar bu tarz böyle eski konulara dönüp anlatınca ben de anlıyorum diyebilirim aslında. Herkesin farklı dertlerinin, sorunlarının, problemlerinin olduğu, yine aynı şekilde herkesin farklı şeylerden mutlu olduğu ve bambaşka sebeplerden üzüldüğü bir toplumdan sizlere yine güzel bir içerik video hazırlamış oldum arkadaşlar. Benim açımdan çok güzeldi. Eskiyi anmak, Barış Manço'yu anmak, yad etmek gerçekten hani kıymetliydi diyebilirim. O yüzden eğer sizler de videonun bu kısmına kadar izlediyseniz videomuzun ana kelimesi Barış Manço olsun. Yine onun ruhuna, güzel kişiliğine, karakterine ve Türk toplumuna bıraktığı bu güzel değerlere sahip çıkmamız dileğiyle arkadaşlar. O halde bu haftalık benden bu kadarlık olsun diyelim. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle, sevgiyle, saygıyla ve sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.